Fenerbahçe'de transfer döneminin nabzı, tarihi hamlelerin başlangıcı. Fenerbahçe, iki bin yirmi dört yaz transfer sezonuna damgasını vuracak bir dizi hamleyle taraftarlarını heyecanlandırmaya devam ediyor. Sarı lacivertli ekip, hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da iddialı bir kadro kurma hedefiyle transfer piyasasında adeta fırtına gibi esiyor. Kulüp yönetimi ve teknik direktör Jose Mourinho'nun koordinasyonunda yürütülen transfer operasyonları, kulübün geleceği açısından büyük önem taşıyor. Bu sezonun transfer stratejisi, yalnızca kadro derinliğini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda Fenerbahçe'yi Avrupa'nın en rekabetçi takımlarından biri haline getirmeyi amaçlıyor. Taraftarlar, sosyal medyada ve tribünlerde bu gelişmeleri büyük bir coşkuyla takip ederken, kulüp yönetimi de taraftarların beklentilerine karşılık vermek için yoğun mesai harcıyor. Transfer sürecinin her aşamasında, oyuncu performansları, kulüp içi dengeler ve finansal planlamalar titizlikle gözden geçiriliyor. Fenerbahçe'nin bu sezonki transfer politikası, genç yeteneklerle tecrübeli yıldızları harmanlayarak, hem kısa vadeli başarıyı hem de uzun vadeli sürdürülebilirliği hedefliyor. Bu bağlamda, kulübün transfer listesinde yer alan isimler ve yapılan görüşmeler, futbol dünyasında büyük yankı uyandırıyor. Joe Fernandes, orta sahada yeni bir dönem başlıyor. Fenerbahçe'nin transfer listesinin başında yer alan yirmi dört yaşındaki Portekizli orta saha oyuncusu Joe Fernandes, sarı lacivertli taraftarların büyük umut bağladığı isimlerden biri. Benfica formasıyla geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol ve on sekiz asistlik performans sergileyen Fernandes, hem hücumda hem de savunmada gösterdiği üstün yeteneklerle dikkat çekiyor. Fenerbahçe yönetimi, oyuncunun kulübüne elli beş milyon euro bonservis teklif ederek transferde kararlılığını ortaya koydu. Fernandes'in P S A değeri kırk milyon euro olarak belirlenmiş durumda ve bu rakam, oyuncunun Avrupa'daki piyasa değerini gözler önüne seriyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun bizzat devreye girerek Fernandes'in transferini hızlandırması, kulübün bu oyuncuya ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Fernandes'in Fenerbahçe'ye katılması halinde, orta sahada oyun kurma ve hücum organizasyonlarında büyük bir değişim yaşanması bekleniyor. Rakip Galatasaray'ın da oyuncuya ilgisi, transferdeki rekabeti daha da kızıştırıyor. Fernandes'in oyun tarzı, pas trafiği ve saha içi liderliğiyle Fenerbahçe'nin orta sahasına yeni bir soluk getireceği düşünülüyor. Marcos, savunmada güç ve tecrübe. Fenerbahçe'nin savunma hattını güçlendirmek amacıyla gündemine aldığı yirmi dokuz yaşındaki İtalyan sağ bek Marcos, Serie A'da gösterdiği performansla Avrupa'nın önde gelen savunmacılarından biri olarak öne çıkıyor. Geçen sezon otuz dört maçta altı gol ve dokuz asistle hem savunmada hem de hücumda etkili bir grafik çizen Marcos, P S A değeri yirmi sekiz milyon euro olmasına rağmen Fenerbahçe yönetimi oyuncu için otuz milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı.
Teknik direktör Mourinho'nun savunma organizasyonunda Marcos'un rolünü özel olarak vurgulaması, transferin ne kadar stratejik olduğunu gösteriyor. Marcos'un takıma katılmasıyla birlikte, Fenerbahçe'nin savunma hattında daha fazla istikrar ve hücumda ekstra katkı sağlanması bekleniyor. Rakip Beşiktaş'ın da oyuncuya ilgisi, transferdeki pazarlık sürecini zorlu hale getiriyor. Taraftarlar, Marcos'un transferiyle birlikte savunmanın adeta bir kale gibi olacağına inanıyor ve bu gelişmeyi büyük bir heyecanla takip ediyor. Lucas Hernandez, hücumda dünya yıldızı etkisi. Fenerbahçe'nin hücum hattını güçlendirmek için gündemine aldığı dünyaca ünlü yirmi yedi yaşındaki forvet Lucas Hernandez, geçen sezon La Liga'da kırk iki maçta otuz gol ve on beş asistle tam bir gol makinesi olduğunu kanıtladı. P S A değeri yetmiş beş milyon euro olan Hernandez için Fenerbahçe yönetimi, oyuncunun kulübüne tam seksen milyon euro teklif ederek transferde iddiasını ortaya koydu. Teknik direktör Mourinho'nun, "Bu adam bizim hücum hattımızın lideri olacak" açıklaması, transferin takım üzerindeki etkisini gözler önüne seriyor. Hernandez'in Fenerbahçe'ye katılması halinde, hücum organizasyonlarında büyük bir değişim yaşanması ve takımın gol potansiyelinin artması bekleniyor. Rakipler Real Madrid ve Barcelona ile kıyasıya bir rekabet içinde olan Fenerbahçe, bu transferle Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri olma yolunda önemli bir adım atıyor. Taraftarlar, sosyal medyada Hernandez'in transferiyle ilgili binlerce paylaşım yapıyor ve oyuncunun Fenerbahçe efsanesi olacağına inanıyor. Ali Murat, kalede gençlik ve güven. Fenerbahçe'nin kaleci transferinde gündemine aldığı yirmi iki yaşındaki genç yetenek Ali Murat, Bayern Münih'in yirmi beş milyon euro bonservis talebine karşılık Fenerbahçe'nin yirmi sekiz milyon euro teklif etmesiyle transfer piyasasında büyük ses getirdi. P S A değeri yirmi milyon euro olan Ali Murat, geçen sezon otuz maçta kalesinde sadece yirmi gol gördü ve on beş maçta kalesini gole kapatarak kalecilikte üstün bir performans sergiledi. Teknik direktör Mourinho'nun, kalede sağlam bir duvar oluşturmak şampiyonluğun anahtarı, sözleriyle Ali Murat'a özel bir destek vermesi, genç kalecinin takımın geleceği açısından ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Rakip kulüplerinde Ali Murat için sıkı pazarlıklar yürütmesi, transferdeki rekabeti artırıyor. Fenerbahçe'nin genç kaleciye yaptığı bu dev teklif, kulübün genç yeteneklere verdiği önemi ve uzun vadeli planlarını ortaya koyuyor. Julian Skyte, defansta demirden bir duvar. Fenerbahçe'nin defans hattını güçlendirmek için gündemine aldığı yirmi altı yaşındaki Alman stoper Julian Skyte, Borussia Dortmund'un kırk beş milyon euroluk bonservis talebine karşılık Fenerbahçe'nin elli milyon euro teklif etmesiyle transferde iddiasını ortaya koydu.
Geçen sezon otuz altı maçta beş gol ve yedi asistle hem defansif hem de hücum katkısıyla dikkat çeken Skyt, P S A değeri otuz sekiz milyon euro olan bir fenomen olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Mourinho'nun, defansımız adeta demirden örülmüş gibi olacak açıklaması, Skytt'in takım üzerindeki etkisini vurguluyor. Rakipler arasında Sporting Lisbon ve Avak'ın da yer aldığı transfer yarışında Fenerbahçe, Skytt'i kadrosuna katmak için büyük bir mücadele veriyor. Taraftarlar, Skytt'in transferiyle birlikte savunmanın daha sağlam ve dirençli olacağına inanıyor. Adrien Dupont, orta sahada Fransız maestro. Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonunu güçlendirmek için gündemine aldığı yirmi üç yaşındaki Fransız yıldız Adrien Dupont, geçen sezon kırk maçta on gol ve yirmi iki asistle fırtına gibi bir performans sergiledi. P S A değeri elli beş milyon euro olan Dupont için Fenerbahçe yönetimi, oyuncunun kulübüne altmış milyon euro bonservis teklif ederek transferde kararlılığını ortaya koydu. Teknik direktör Mourinho'nun, bu adam bizim oyun kurucumuz, takımın beyni olacak açıklaması, Dupont'un takım üzerindeki etkisini gözler önüne seriyor. Rakip kulüpler P S G ve Manchester City'nin de Dupont'u transfer listesine alması, transferdeki rekabeti daha da kızıştırıyor. Dupont'un Fenerbahçe'ye katılması halinde, orta sahada oyun kurma ve hücum organizasyonlarında büyük bir değişim yaşanması bekleniyor. Carlos Mendes, orta sahada Brezilya enerjisi. Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonunu güçlendirmek için gündemine aldığı yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı yıldız Carlos Mendes, Flamengo'nun otuz beş milyon euro bonservis talebine karşılık Fenerbahçe'nin otuz sekiz milyon euro teklif etmesiyle transferde iddiasını ortaya koydu. Geçen sezon otuz sekiz maçta on beş gol ve on iki asistle hem hücumda hem de savunmada etkili bir performans sergileyen Mendes, P S A değeri otuz iki milyon euro olan bir yıldız olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Mourinho'nun, Carlos takıma enerji ve hırs getirecek açıklaması, Mendes'in takım üzerindeki etkisini vurguluyor. Rakip kulüpler Valencia ve Lazio'nun da Mendes için transfer yarışında olması, transferdeki rekabeti artırıyor. Mendes'in Fenerbahçe'ye katılması halinde, orta sahada dinamizm ve hücumda ekstra katkı sağlanması bekleniyor. Diego Ramirez, genç gol makinesi. Fenerbahçe'nin hücum hattını güçlendirmek için gündemine aldığı yirmi bir yaşındaki Arjantinli genç yetenek Diego Ramirez, River Plate'in kırk milyon euro bonservis talebine karşılık Fenerbahçe'nin kırk beş milyon euro teklif etmesiyle transferde iddiasını ortaya koydu. Geçen sezon otuz yedi maçta yirmi beş gol ve on asistle tam bir gol makinesi olduğunu gösteren Ramirez, P S A değeri otuz sekiz milyon euro olan bir fenomen olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Mourinho'nun, Diego, geleceğin futbol efsanesi olacak ve Fenerbahçe'ye çok şey katacak açıklaması, Ramirez'in takım üzerindeki etkisini vurguluyor.
Rakip kulüpler Atletico Madrid ve Inter'in de Ramirez için transfer yarışında olması, transferdeki rekabeti artırıyor. Ramirez'in Fenerbahçe'ye katılması halinde, hücumda gençlik ve dinamizm sağlanması bekleniyor. Fenerbahçe'nin transfer stratejisi, gençlik ve tecrübenin harmanı. Fenerbahçe'nin bu sezonki transfer politikası, genç yeteneklerle tecrübeli yıldızları harmanlayarak hem kısa vadeli başarıyı hem de uzun vadeli sürdürülebilirliği hedefliyor. Kulüp yönetimi, transfer sürecinin her aşamasında oyuncu performansları, kulüp içi dengeler ve finansal planlamaları titizlikle gözden geçiriyor. Teknik direktör Mourinho'nun koordinasyonunda yürütülen transfer operasyonları, kulübün geleceği açısından büyük önem taşıyor. Taraftarlar, sosyal medyada ve tribünlerde bu gelişmeleri büyük bir coşkuyla takip ederken, kulüp yönetimi de taraftarların beklentilerine karşılık vermek için yoğun mesai harcıyor. Transfer sürecinin her aşamasında, oyuncu performansları, kulüp içi dengeler ve finansal planlamalar titizlikle gözden geçiriliyor. Fenerbahçe'nin bu sezonki transfer politikası, genç yeteneklerle tecrübeli yıldızları harmanlayarak, hem kısa vadeli başarıyı hem de uzun vadeli sürdürülebilirliği hedefliyor. Bu bağlamda, kulübün transfer listesinde yer alan isimler ve yapılan görüşmeler, futbol dünyasında büyük yankı uyandırıyor.